Geçtiğimiz hafta ilimle alakalı hem bunu tamamlayalım hem de ondan sonra helal kazanç ve ribadan, faizden uzak durmak. Bunlar hep önemli meseleler. Yani bunların hepsi önemli. Çünkü yani bu yolda esasen şeriattaki 10 makam aynen bir binanın temeli gibidir. Eğer ki binanın temeli ne kadar sağlam olursa o bina o kadar sağlam olur. Şimdi bazen binalar yapıyorlar. Üzerine iki kat çıkıyorsun. Üçüncü kat artık o taşımaz diyorlar. Yani üçüncü katı taşımaz. Niye? Temel çok sağlam değil. Eğer ki dervişte de yani talipte, bu yola talip olan kardeşlerimizde şu anda müthiş derecede, müthiş derecede şeriat eksikliği var. Olur mu? Yani dergaha gelen adamda şeriatta eksiklik olur mu? Olur. Oluyor yani. Şu anda niye olur? Ahir zaman olduğu için olur. Ahir zamanda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her şey bozulacak buyuruyor. Ama her şey. Şu anda bozulma içerisinde biz de aynı şekilde bu bozulma ortamını, bozulmayı da biz de görüyoruz böyle. Kendimizde yaşıyoruz daha doğrusu. Onun için bu şeriattaki 10 makam bizler için önemli. Şimdi geçtiğimiz hafta ilimle alakalı, ilmi ledünle alakalı anlattık. Hani ilimin çeşitleriyle alakalı. Burada sadece yani bir şeriat ilmi vardır, bir de ilmi ledün vardır. İlmi ledün Allah Teala tarafından verilmiş, Allah Teala'nın sevdiği kullarına. Yani Kur'an-ı Kerim'de o Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam'ın kıssasını da anlatmıştık. Yani Cenab-ı Zülcelal Hazretleri o büyük peygamberini Musa Aleyhisselam'ı ki ululazim olan peygamberlerden şeriat peygamberi, onu Hızır Aleyhisselam'a gönderiyor. Yani Hızır Aleyhisselam kendisine sual edince yani benden daha ilmi olan var mı diye, çünkü peygamber olduğu için bunu söylemesi gayet normal. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri evet bir kulum daha var buyuruyor. O da ilmi ledün sahibi. Burada tabii ki onu anlatmayacağım. Yani Hızır Aleyhisselam'la karşılaşıyorlar. Hızır Aleyhisselam ona 3 tane 4 tane mesele üzerinde en sonunda yani bu ilmi ledün işin arkasını görmekti. Yani buradaki amaç bizim burada bulunmamız da şu kapının arkasındakini görmek, semayı görmek. Yani böyle yerin ve Semanın gizli olan kısımlarını görmek. Hani nasıl ki Cenab-ı Zülcelal Hazretleri biz İbrahim'e yerin ve melekut aleminin sırlarını gösterdik buyuruyor. Yani perde açıldığı zaman gösterilir. Yani oraları görmek, arka planı görmek daha doğrusu. Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam'ın da anlaşmazlığa düşmesindeki mesele, yani Hızır Aleyhisselam'ın o arka planı bir anda söylememesi, Hızır Aleyhisselam'ın da büyük bir şeriat peygamberi olduğu için onlara tahammül edememesi. Hatta bu konunun, bu kıssanın arkasında, Kur'an'da geçen kıssanın arkasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Keşke diyor kardeşim Musa biraz daha sabretseydi de birçok ilimler öğrenirdik buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ama kendisi şeriat peygamberi olduğu için birçok konuya tahammül edemedi. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti kerime var. Bu ayeti kerimenin numarasını yazmış mıyız? Yazmamışım bunun numarasını. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma ya'lemu ta'vilehu illallahu ve'r-rasihune fil ilmi yekulune amennâ bihi. Sadakallahul azim. Şimdi bunu der ki arkadaşlar, ya Kur'an'da bunu kendim yazıyorum ben. Bunda bayağı olmuş yazalı. Kendi yazdıklarımda böyle birçok şeyi böyle seçemiyorum. Biraz karışık yazdığım için Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin bu ayet-i kerimede onun yorumunu ancak Allah Celle Celaluhu bilir. İlimde derinleşenler ona inandık derler. Şimdi Ahmed el-Kebir Rufai Hazretlerine dervişleri soruyor. Dervişleri derken bizim gibi dervişler değil. Yani onun çevresinde şeyhler, yani böyle büyük zatlar vardı. Özellikle büyük bir aile kendisi. Torunları vardı, ilim sahibi. Yani İbrahim Azib, ondan sonra Yakup ve çevresinde birçok böyle isimleri şu anda aklıma gelmedi. Zatlar soruyorlar. Diyorlar ki Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin bu ayet-i kerimede onun yorumunu ancak Allah bilir, ilimde derinleşenler. Yani Allah Teala'nın bildirdiği ilimde derinleşenler bilir. Bu ayet-i kerimenin manası nedir diye sual ediyorlar kendisine. Yani bunu hani burada bahsedilen bu ayet-i kerimedeki birçok konunun manasını hani kürsülerden vaaz eden ya da böyle fıkıhta derinleşen böyle fıkıh alimleri var. Onlardan mı bahsediyor yoksa yani bu ilmi ledün sahibi insanlar böyle Allah Teala'nın dostlarından mı bahsediyor diye sual edince Ahmed el-Kebir Rufai Hazretleri hayır buyuruyor. Yani burada yani bahsedilen yani fıkıhta derinleşenler veyahut da yani böyle ilimde, tefsirde, hadiste derinleşen alimler değildir buyuruyor. Şimdi Ahmed el-Kebir Rufai Hazretleri çok böyle ince bir hadiseyle olayı anlatırken o alimler var ya buyuruyor böyle hani hem fıkıhta hem tefsirde yani böyle zahiri alimlerin bildiklerini biz bir nokta üzerinden hepsini biliriz buyuruyor. Ama onlar bizim bildiklerimizden bir nokta dahi bilmezler buyuruyor Ahmed el-Kebir Rufai Hazretleri. Biz onların bildiklerini bir nokta üzerinden hepsini biliriz ama onlar bizim bildiklerimizden bir noktayı dahi bilmezler buyuruyor. Çünkü kardeşler yani orada hani mertebeler vardır. Mertebeler arasında da kod farkı vardır yani. Nasıl ki normal alimlerle arifi billah olan yani birçok konuda burası karışıyor böyle. Yani esasen peygamberimize varis olan, yani bunu geçtiğimiz hafta da böyle anlatmaya çalıştım. Nasara yensuru alim, yani böyle Arapçayı iyi bilen, yani Arapçadan manalar çıkartan veyahut da böyle fıkıhta derinleşen kişiler değildir yani. Esasen bunlarda bütün maksat nedir? Allah'ı bilmektir. İlimdeki bütün maksat Allah'ı bilmektir. Eğer ki bir kişi Allah'ı biliyorsa, yani marifetullah'a ulaşmışsa daha doğrusu, bu alimlerin en üstündedir. Yani aynı zamanda marifetullah'a ulaşan kulları Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ilmi ledünle onları ilim sahibi kılmıştır. Yani bugün hani yine geçtiğimiz hafta bu konu geçti. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh ne buyuruyor? Yani bir kişi marifetullah'a ulaşması için, ilmi ledünle ulaşması, vakıf olması için önce ümmi olması lazım. Bütün ilimler kendisinden kesilecek, onun akabinde kendisine ilmi ledün verilecek buyuruyor. Yani bütün kendisine gelen o kanallardan akan ilimler, onlar o kanallar kapatılacak hepsi. Oradaki kalpteki havuz, gönüldeki havuz böyle tamamen temizlenecek. Onun diyor dibinde kendisi aynen böyle tasvir ediyor. O gönüldeki havuzda dibinde çamurlar oluşmuştur. O çamurlar tamamen temizlenecek. Orası pırıl pırıl olacak. Ondan sonra akıtılacak ki o velilik o zaman böyle Cenab-ı Zülcelal Hazretlerini müşahede Ve demin söylemiş olduğumuz gibi melekut alemindeki keşifler ve yeryüzündeki keşifler açılacak buyuruyor. Ancak böyle olur buyuruyor. Yani ümmi olan bir zatı Cenab-ı Zülcelal Hazretleri, yani nasıl ki daha evvel böyle çok sık anlatıyorum bunu. Abdülaziz Debbağ Hazretleri kendisi ümmi bir zattır böyle. Kendisinin bir tane alim olan, hadis alimi olan bir tane dervişi, hatta kitabının da yazarıdır. Kendisi alim olduğu için yani bir gün diyor ki efendim ben size Kur'an okuyacağım. Bana ne okuduğumu söyleyin buyuruyor. Ümmi bir zat yani kendisi. Abdülaziz Debbağ Hazretleri. Bunu söyleyen Ahmet bin Mübarek. Ama bizim bildiğimiz Abdullah bin Mübarek, ondan sadece isim benzerliği var. Birisi Abdullah bin Mübarek, bu Ahmet bin Mübarek. Kendisi başlıyor kardeşler. Kur'an'dan bir ayet okuyor. Onun akabinde o ayet bittikten sonra kutsi hadis okuyor. Kutsi hadis bittikten sonra da normal hadis okuyor. Ama aynı hadisle, aynı makamla okuyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde belki sosyal medyada takip etmiştirsiniz. Kabe imamlarından bir tanesi, biraz da ben üzüldüm böyle bir şeyin söylemesi. Yani bütün insanları böyle cehaletle sınama gibi. Ya diyor böyle biz bu makamla diyor böyle Kur'an değil de başka bir şiir de okusak herkes Kur'an okuduğumuzu zanneder böyle diyor böyle. Yani üzücü bir durum onun yapmış olduğu. Ama burada Ahmet bin Mübarek üstadına bunu okuyunca Abdülaziz Debbağ Hazretleri oğlum diyor sen şuradan şuraya kadar Kur'an okudun. Şuradan şuraya kadar da kutsi hadis okudun. Şuradan şuraya kadar da normal hadis-i şerif okudun deyince o zaman efendim diyor hayretler içerisinde. Yani sen bunu nasıl bildin diyor yani. Sen ümmi bir adamsın. Kur'an, hadis, kutsi hadis nasıl bildin? Bunları nasıl ayırt ettin deyince oğlum çok basit diyor o zaman. Abdülaziz Debbağ Hazretleri. Nasıl? Kur'an okuduğun zaman diyor ağzından beyaz bir nur çıktı diyor bakın kardeşler. Biz bunları görmüyoruz. Onlar keşif sahibi büyük zatlar yani böyle. Allah Teala ona o makam vermiş, o ilmi de vermiş kendisine. Yani sen diyor Kur'an okuduğun zaman ağzından böyle beyaz bir nur çıktı diyor. Ne zaman ki kutsi hadise geçtiğin zaman ağzından mor bir nur çıktı diyor. Her sözün, her ayetin nuru var. Her şeyin bir nuru var. Yani nasıl ki abdest alan birisi böyle İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhin yanında abdest alınca oğlum şu şu günahlarını terk et buyuruyor yani. Şu şu günahlarını terk et. Yani nereden gördün sen o günahları ya?
Her şimdi ağza su verdikçe, buruna su verdikçe ağızla işlenen, burunla işlenen hep bunların zinaları, günahları vardır böyle. Yani ağızda zina olur mu? Olur. Yani bir adam ağızla belden aşağı sohbet yaparsa bu ağzın zinasıdır yani. Bir adam bunları dinlerse bu tarz şeyleri kulakların zinası olur. Bakarsa gözlerin zinası olur. Tutarsa elin zinası olur. Yani oraya yürürse, öyle bir yere yürürse ayakların zinası olur bunlar. Oğlum şu şu günahlarını terk et buyuruyor. Yani nereden anladın efendim? Hani biraz da böyle bazen günahkar insanlar da çok kızarlar böyle şeylere. Nereden bildin efendi deyince şu abdest alırken o suyun dışarı çıktığı zaman çıkan kokusundan buyuruyor. Aynen İmam Abdülaziz Debbağ Hazretlerinin o dervişine Ahmet bin Mübarek söylediği gibi. Onun her şeyin nuru var oğlum, ondan bildik buyuruyor. Rabbim inşallah tabii ki bunlar hep basamak basamak. Geçtiğimiz haftada tekrar bunu anlattım böyle. Yani ilim, farz olan ilim özellikle bize lazımdır. Namaz nasıl kılınır bunu öğrenmek lazım. Oruç nasıl tutulur bunu öğrenmek lazım. Yani bunlar çünkü bize hep lazım olan işler. Bunun bize lazım olan işleri öğrenmek aynı şekilde lazımdır. Farz olan bir ibadetin nasıl yapılacağını öğrenmek de farz-ı ayindir. Hac da böyledir, oruç da, zekat da hepsi böyledir. Yani şu anda insanlarda en çok böyle ilme hemen anında bulaşabiliyorsun. Hemen bir hadis söyleyin, hemen buradan çıkartalım yani. Bir ayet söyleyin, telefondan çıkartalım yani. Veyahut da bir başka bir hüküm söyleyin, çıkartalım. İyi bir yerini bildiğin, yani kafan karışmayacak, böyle yamuk yumuk adamları peşine gitmezsen burada hepsi var. Ama o kadar da cehalet var. O kadar da unutkanlık var. Yani böyle hiçbir şey akılda kalmıyor. Unutuyoruz yani. Bakın işte yarın teşrik tekbirleri başlıyor. Ne olur? Seccademizin başına yazalım teşrik tekbirleri diye. Unutuyoruz çünkü. Bizde akıl artık böyle eski böyle kuvvetli hafıza kalmadı yani. Şurada konuştuğumuzu arkaya dönüyoruz, unutuyoruz. Siz burada dinlediğinizi kapının önüne çıksak desek ki kardeş burada bu akşamki sohbette konu neydi? Olmaz. Anlatamayız yani. Hiçbir şey aklımızda kalmıyor. Neden kalmıyor derseniz bizim meşguliyetlerimiz çok var. Yani gündüz o kadar iş yoğunluğu içerisinde. Yani bütün mesaimizi daha çok dünyaya harcıyoruz böyle. Hani dünyayı harcamayalım değil. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir Evinde böyle çok sıkıntısı olan birisi gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti öğretiyor. Kendi uyguladığı sünneti. Eve geldiğin zaman yani üçte biri dünya işleri, üçte biri kendine ayır, üçte birini de ailenle oturup sohbet etmeye ayır buyuruyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uygulamasında böyle yapardı. Ama şu anda yani biz üçte üçünü dünyaya ayırıyoruz. İşimiz üçte üç koşturuyoruz böyle. Onun için yani bir şey aklımızda kalmıyor artık. Yani nasıl ki sahabe-i kiram yarı aç, yarı tok gezerlerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetlerinde bulunur ve her duyduklarını ezberlerdi. Hiç de unutmazlardı yani. Düşünsenize yani Ebu Hureyre radıyallahu anh son 3 yılda Allah Resulüne ulaşmış. Yani hiçbir iş yapmamış. Sadece Efendimizin huzurunda bulunmuş. Ne duyduysa hıfzetmiş. Efendimizin de duasını almış özel bir şekilde. 5700 küsür tane hadis rivayet etmiş. Yani Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh 23 yıllık peygamberlik sürecinde 23 yıl yanında hiç ayrılmamış, 160 tane rivayet etmiş yani. Ama Allah Teala'nın ona öyle bir hafıza vermiş Ebu Hureyre radıyallahu anh 5000 küsür tane hadis-i şerifi rivayet etmiş. Bugün birçok hadis-i şerifin kaynağına baktığımız zaman Ebu Hureyre damgası vardır yani. Radıyallahu anh. Onun için o yamuk yumuk adamlar da o sebepten dolayı onu yok etmek istiyorlar böyle. Rabbim hani onun rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifleri hani burada problem var gibi göstermeye çalışıyorlar. Çünkü bütün büyük bir kaynak olduğu için eğer onu yıkarlarsa hepsini yıkacaklar artık. Allah onlara fırsat vermesin. Rabbim bizlere uyanmak nasip eylesin inşallah. Şimdi bilerek bu konuya geçmedim. Burada kaldık ilimde. Önümüzdeki hafta inşallah helal kazanç ve ribadan uzak durmak. Çok önemli. Yani belki ibadetimiz, taatimiz, zikrimiz, yani her şeyi yapıyoruz ama bir türlü bir şeyler olmuyor mesela. Onun için çok önemli. Ondan dolayı Rabbim anlamayı, anlatmayı, uygulamayı nasip eylesin inşallah. Rızasından ayırmasın. Günümüz, gecemiz mübarek olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.